Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arşiv serimin bu bölümünde tüm beasts hayvanların yerlerini slide şeklinde göstereceğim. Bir de sizlerin destekleri sayesinde yüz aboneye ulaştım. Bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Umarım videom yeterince akıcı ve anlaşılır olmuştur. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar bu kediyi bulmak için öncelikle hikaye görevi kısmından Jean'in görevini başlatmanız gerekiyor. Görevin ilerleyen kısmında sizden kayıp bir kediyi bulmanızı isteyecekler. O kediyi bulmak için buraya geleceksiniz ve elinizdeki balık ya da eti kedinin önüne atıp yavaşça yaklaşıp kediyi yakalamanız gerekiyor. Kediyi yakaladığınızda bu kedinin kilidi açılacaktır.
Eğer videomu yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.